Merhaba kıymetli kitapseverler, kıymetli kitap dostları. Bugün sizlere çok çok güzel bir eserden bahsetmek istiyorum. Çok ayrı, özel bir yeri olan bir eser. Bir Dünyanın Eşiğinde Üstad Cemil Meriç'in yazmış olduğu ilk olarak Hint Edebiyatı adıyla ilk telif eseri olarak kitap şeklinde yayımlanan, 1964 yılında yayımlanan, daha sonra çeşitli farklı yayın evleri tarafından yine baskısı yapılan Hint edebiyatına, özellikle Hint'e dikkatimizi vermemizi isteyen bir eser. Çok fazla duymamış olabilirsiniz. Çünkü gün yüzüne çıkmamış. Zaten kendisi de bundan şikayet ediyor. O zamana kadar coğrafyasında tek kıta, kafasında tek yarım küre olan Meriç'in Asya'yı, özellikle Hint'i keşfi bu eserler. Olimp'i ararken Himalaya çıkmıştır karşısına. 48 yılını gömdüğünü söylediği bu kitapta düşüncesi ve şiiriyle dini, felsefesi, masalıyla Hint edebiyatını ve uygarlığını inceleyen Meriç'e göre çağdaş Avrupa en aydınlık taraflarıyla Hint'in bir devamıdır. Düşünsel serüveninin tamamında olduğu gibi bu mihletli çalışması sırasında da zaman zaman okuyucusunu bulamamaktan, anlaşılamamaktan şikayetçidir. Ama herkesi davet ettiği bu dünya düşünce hürriyetinin vatanıdır. Hint der Meriç, her inanca söz hakkı tanıyan bir ülke olduğu için ikinci vatanım oldu. Bu kitapta rüyaları ve realitesiyle bütün Hint var. Yani bütün insan diyor kitabın arka kapağında. Şu anda zaten Cemil Meriç'in kitaplarını sadece iletişim yayınları basıyor. Gayet de baskıları ve dizaynı da çok güzel. Bundan dolayı mutlaka hani kitap olarak da zevk alarak okunacak bir eser. Mahmut Ali Meriç'in ise şöyle bir ifadesi var. Cemil Meriç hem bir orkestra şefi hem bir besteci. Orkestrasındaki her çalgıyı çok iyi tanıyan, büyük bir ustalıkla da kullanabilen bir zeka. Çalgıları kitaplar Meriç'in. Çalgılarından çıkan sesler, o kitapları kendisine okuyan insanların sesleri. Gözleri görmeyen bu bestecinin eserlerini hazırlarken yanı başında ona devamlı okuyacak, söylediklerini yazacak, tekrar tekrar okuyacak, yine yazacak, onun doğum öncesi sancılarının hırçınlığını sineye çekebilecek sabırlı çalışma arkadaşlarına ihtiyacı var. Bunlar kah hayatının arka planını oluşturan eşi ve çocuklarıdır, kah dostları, kah öğrencileri. Evet, özellikle eserlerini oluştururken o hırçınlığını değil mi çekecek, nazını çekebilecek insanlara ihtiyacı vardı diyor Mahmut Ali Meriç.
Bu Hint belki bir kitabın ilk yaprağıydı. Bir vahyin ilk heceleri. Belki tamamlanırdı, belki tamamlanmazdı. Her kitap yarımdır. Kitabı insanlık yazar, ne mutlu ona bir hece ekleyebilene. Homer bir mısra, Vyasa bir mısra, Firdevsi bir mısra. Çağdan çağa akseden bu ulu bu layemut ilahiye senden bir mısra karışmış, karışabilmiş, ne bahtiyarlık. Ama çağdaşların boğazına sarılıyor, istemiyorlar. Rüyalarını dile getirmeni, kalbini konuşturmanı, kelimelerden bir fecir yaratmanı istemiyorlar. Konuşamıyorsun, konuşamayacaksın. Evet, yine Jurnal isimli güzel eserinden bir alıntı. Bir tarih hocasının Hint'le uğraştığım için beni nasıl ayıpladığını çok güç unutabileceğim. Eskiden Batı aforoz edilirdi, şimdi Doğu aforoz ediliyor. Daima aforoz, daima duvar, daima husumet. Bu lanet çemberini nasıl kıracağız bilmiyorum. Kitabım basılırsa çok az kimse okuyacak ve belki hiç kimse anlamayacak. Gericiler toptan mahkum edecek, ilericiler toptan mahkum edecek diyor. Düşünce dünyasını fethe koşanların uğrayacağı ilk ülke Hint olmalı. Hint bütün inançlara söz hakkı tanır. Çağdaş Avrupa en aydınlık taraflarıyla Hint'in bir devamıdır. Hint belki bütün hakikat değil ama hakikat. Bu kitap çağdaşlarını papanlıktan kurtarmak için yazıldı. Bir kaçış değil, bir arayış. O kitaba harf harf hayatımı işledim. 4 yılım sayfa oldu. Hint rüyalarımla, hicranlarımla benim diyor. Benim türbem bugün ziyaretçisi yok bu türbenin. Yarın olacak mı diye sormuş. Gerçekten çok manidar da bir soru. Hemen kitabın baskı sayısına bir bakalım. Evet, benim elimdeki 2018 yılına ait 20. baskı. Üstadın söylediği gibi benim türbem bugün ziyaretçisi yok ama diyor bu türbenin yarın olacak mı? Evet, şunu kesinlikle söyleyebiliriz ki gerçekten çok çok ziyaretçin var. 20 baskı yapmış çünkü bu kaliteli güzel eser ki bu eseri okumak her baba yiğidin harcı değildir. Bir insanın belli bir seviyeye geldikten sonra, belli bir kültür seviyesine geldikten sonra bu kitabı okuyup anlayabilmesi gerekir. Yani sıradan okuyucuyu, sıradan okuru sıkar istemez, kendini onu açmaz. Bu kitabın yani 20 baskı yapılması gerçekten harikulade bir şey.
Bu anlamda dediğim gibi binlerce insan, yüzlerce insan bugün Cemil Meriç'in ifade ettiği kitabı, türbeyi ziyaret ediyorlar. Ne mutlu. Evet, ondan yapmış olduğum alıntılarla yine devam edelim. Cemil Meriç bir dönem Hindistan'da kalıyor. Onların yaşayışına, kültürüne vakıf oluyor ve daha sonra bu eseri kaleme alıyor. İnsan vücudunun yeniden keşfi, insan ruhunun da yeniden keşfi olacaktır. Batı'nın bu konuda rehberi Doğu. Yunan tanrıları Doğu ile Batı'nın ilk izdivacından doğdu. Evet, dikkat çekici bir ifade. Helenlere Hint'in kutsal dağlarını göstererek işte tanrılarımın kaynağı diye haykıran Büyük İskender oldu. Helenlere, Yunanların atalarına, Latinlere Hint'in kutsal dağlarını göstererek işte tanrılarımın kaynağı diye haykırıyor Büyük İskender. Binbir gece yetmiyordu onlara. Yeni binbir geceler istiyorlardı. Tercümeler, taklitler birbirini kovaladı. Doğu kalabalıklar için bir sığınak, yazarlar için her türlü hayasızlığı meşrulaştıran bir dekordu. Batı'nın doğuya bakış açısını bu şekilde vermiş. Biliyorsunuz bununla ilgili de Edward Said'in Şarkiyatçılık isimli çok güzel bir eseri var. Onu da mutlaka edinmenizi ben tavsiye ederim. Orada Batı'nın doğuya nasıl baktığını ve daha sonra yıllar içerisinde, hatta yüzyıllar içerisinde doğuyu nasıl sömürgeleştirdiğini, sadece maddi anlamda değil, manevi anlamda da nasıl sömürgesi haline getirdiğini bilimsel temellere oturtarak anlatıyor. Edward Said, kendisi Amerika'da yaşıyor ama Batı'yı eleştirmekten de hiçbir zaman imtina etmiyor. O anlamda çok güzel bir yerinde de bir eser. Ben de yüksek lisans tezimi oryantalizm üzerine yapmıştım ve zevkle kaç defa okudum hatırlamıyorum. Birçok defa okudum. Tavsiye ederim Edward Said. Voltaire'e göre Avrupa her şeyini Hint'e borçludur. Evet, Voltaire Fransız ünlü düşünür. Avrupa her şeyini diyor Hint'e borçludur. Hint'in manevi hazinelerini insanlığın müşterek malı haline getirenler 1780 yılları civarında Kalküta'da toplanan İngiliz aydınları olmuştur. İngiltere Hint fethederken Hint düşüncesi de Batı'yı fethediyordu. Evet, Batı'yı fethediyordur ama Hindistan'dan, Hint'ten, Doğu'dan aldıklarını saklıyorlardı, değiştiriyorlardı. Asıl bilimin, sanatın, kültürün kaynağının kendileri olduğunu iddia ediyorlardı, söylüyorlardı. Meyveler olgunlaştıkça batıya döküldü. Ağacın kökü Asya'dadır. Doğudan fışkıran kaynak bütün varlıklar susuzluklarını gidersin diye ırmak ırmak batıya boşandı.
Diye bir alıntı. Doğudan fışkıran kaynak ırmak ırmak batıya boşandı. Biz o kaynağı değerlendiremedik. Ruh doğudur, vücut batı. Doğuyu Otello, batıyı Don Juan temsil eder. Birincisi vakur ve vefakar, ikincisi hercai ve kaypak. Evet, ruh doğu, vücut batı, beden batı. Şöyle de bir benzetme de yapılır. Akıl batı, gönül doğu. Yusuf Has Hacib'in mesela Kutadgu Bilig'teki benzetmesi. Gönül doğudur diyor, akıl batıdır. Akıl gönüle tabi olmalıdır. Yani akıl gönüle tabi olmazsa o zaman ne olur? İşte bugün atom bombaları yapılır ve insanların üzerine atılır. Akıl mutlaka ne yapmalı? Gönüle tabi olmalı. Gönüle tabi olmayan akıl insanlığa zarar verir. Bugün Orta Doğu'nun işgal edilmesini, Doğu'nun işgal edilmesi, Irak, Suriye vesaire buna bağlayabiliriz. Fransız hükümetinin dikkatini Hint dili ve edebiyatına çeken dini, siyasi ya da ticari bir menfaat değil, sadece ilmi tecessüs, ilmi merak. Dünya kurulalı beri hiçbir yatırım Hindistan'ın yağmasından elde edilen kazancı sağlayamamıştır. Ve İngiltere 50 yıldan fazla bir zaman herhangi bir rakiple karşılaşmamıştır. Evet, İngiltere'nin diyor Hindistan'ın yağmasından elde ettiği kazançla dünya kurulalı beri yapılan hiçbir yatırım eşdeğer değildir. Nasıl bir sömürü, nasıl bir yağma yaptılarsa artık varın siz düşünün. İkinci kitapta Edebiyat Sarayı'na Doğu Revakı'ndan girilir. Doğu Revakı'ndan üstü açık yerlere revak deniyor. Edebiyat Sarayı'nın işte ilk giriş yeri böyle giriş yerine Doğu Revakı'ndan girilir. Asya Avrupalılaşırken Avrupa Asyalaşıyor. Hint düşüncesi bütün bir insanlığın susuzluğunu giderebilecek bir Ganj, Ganj nehir. Batı'nın 200 yıldan beri dudaklarını ayırmadığı o büyülü ırmaktan biz ne zaman içeceğiz? Batı'nın 200 yıldan beri dudaklarını ayırmadığı o büyülü kaynaktan, ırmaktan biz ne zaman içeceğiz? Yaşamak kendine ve başkalarına faydalı olmaktır, faziletli olmaktır. Biz faydalı ve faziletli olmayı bu kitaptan, Vedalardan öğrenmekteyiz diyor Hintli bir bilge. Vedalar diye bir kitapları var Hintlilerin. Çok ünlü, çok önemli bir kitap. Ona da bayağı bir geniş yer ayırıyor Cemil Meriç. Biz faydalı ve faziletli olmayı bu kitaptan öğreniyoruz demiş bilge. Çağdaş Avrupa için masalda önemli olan hikayenin kendisi, kıssadan hisse ikinci planda.
Doğu'da hiçbir zaman masal yalnız nükte, oyun, eğlence değil. Bizde ne vardır arkadaşlar? Bizde ne vardır? Her zaman kıssadan hisse, ders vermek daha ön plandadır. Eğlendirmek, oyun, nükte geride kalır. Avrupa'da ise, Çağdaş Avrupa'da ise bunun tam tersi. Avrupa'nın tanıdığı bütün halk masalları Hint'ten geliyor. Doğrudan doğruya Hint'ten. Evet, bütün halk masalları Avrupa'nın tanıdığı Hindistan'a ait diyor. İş bir sevinç olmalı bizim için. Başka mükafat beklememeliyiz. Evren uçsuz bucaksız çalışma yeri diye de alıntımı bitirmişim. Gerçekten çok manidar bir söz. İş bir sevinç olmalı bizim için. Başka mükafat beklememeliyiz. Evren uçsuz bucaksız çalışma yeri. Hep Mehmet Akif'in şiirlerinde de söylediği gibi Doğu'nun vurdum duymazlığından, tembelliğinden şikayet. Ama burada şikayet değil, biraz yol gösterme, yön gösterme var. Çalışma yeri olarak bu kitapta ne diyordu? Yani anlaşılamıyorum yani. Beni gericiler de, ilericiler, geçinenler de hepsi ne yapıyor? Eleştiriyor, taşa tutuyor. Döneminde anlaşılamadı. 1964 yılında basıldı bu kitap ama 20 baskı yapmış şu ana kadar ki bence muazzam bir sayı. Çünkü bu kitabı okuyanları normal bir kitap ya da başka bir kitap okuyanların yüzle çarpmanız lazım. Yani okuyucu kalitesi açısından söyleyecek olursak, edebi birikim, edebi bakış açısıyla söyleyecek olursak belki onları yüzle, belki de binle çarpmamız gerekir. Çünkü bu kitap dediğim gibi her baba yiğidin harcı değil. Mutlaka okuyun. Ben kendime göre kısa alıntılar yaptım. Çok fazla altını çizdiğim yer var. Çok fazla işaretlediğim yer var. Ama çok da uzatmak lafı istemiyorum. Çünkü kendiniz kitapla baş başa kalın. Kendinizi kitaba vererek, duygularınızı harekete geçirerek düşünmeye sizi sevk etsin istiyorum kitap. Benimki tadımlık, kitaba yöneltme amacı zaten taşıyor bu video, bu dersler. Umarım faydalı oluyordur. Yine Cemil Meriç Üstad'ı anlamaya, kitaplarından bahsetmeye devam edeceğim. Hepinize kitap dolu güzel günler diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.